Barbaros'ta hizmete 3. dönemde talip. Hatay'ın İskenderun ilçesinde şehrin en işlek yerleşim alanlarından biri olan Barbaros mahallesinde iki dönemdir muhtarlık görevini yerine getiren Sabahattin Anlamaz, 3. dönemde de mahalle sakinlerinin hizmetine talip olduğunu söyledi.
Sabahattin Anlamaz, desteklerinizi bekliyorum seçimde.
İnşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ben Barbaros Mahallesi Muhtarı Sebahattin Anlamaz. İki dönemdir muhtarlık görevini iyi ve kötü günlerde hep beraber siz mahalle sakinleriyle mahallemizin bu zamana kadarki her türlü sorunlarında yanınızda olmak, çalışmak için hizmet ettik. İyi akşamlar Murat Bey.
İyi akşamlar Sayın Muhtarım.
Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Murat Bey, ben biliyorsunuz mahalle muhtarınızım.
Tabii ki.
Tekrar yeniden adayım.
Ne demek, ne demek?
Desteklerinizi bekliyorum.
Hay hay tabii. Her zaman, her zaman başımızın üstünde yeriniz var. Ben yani size güveniyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Desteklerinizden dolayı çok teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.
Beste Hanım, iyi akşamlar. Bu hizmetlerin devamı için tekrar muhtarlık adayıyım. Desteklerinizi bekliyorum Beste Hanım.
Oldu muhtarımız. Senin canın sağ olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun Beste Hanım.
Sağ. Dur Murat, Murat.
İyi akşamlar Murat.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız Sayın Muhtarım?
İyisiniz? Sağ olun. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Seçimde desteklerinizi bekliyorum.
Sonuna kadar sizle beraberiz. Bu yolda beraberiz inşallah.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim muhtarım.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar abi, hoş geldiniz.
Hanım, nasılsınız? İyisiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ne var ne yok?
İyidir abi.
Sağ olun. Ben de iyiyim. Allah razı olsun. Tekrardan muhtar adayınızım. Desteklerinizi bekliyorum.
Evet abi.
Murat Bey'e de selamımı söyleyin.
Oldu abi, aleyküm selam.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Üçüncü dönemde yeniden birlikte olmak üzere desteklerinizi bekliyorum saygılarımla.